Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ölmüş bir botu canlandırıyoruz. Ölmüş, yanmış, elden gözden çıkmış bir inat uğruna yapıştırıla yapıştırıla kullanılan, kullanılmaya çalışan bir bota şahitlik ediyorsunuz. Şimdi <clears throat> şöyle söyleyeyim. Vaktiniz varsa e, ara vermeden ben çekmeyi planlıyorum. Birinci bölümde şey yapmıştım, zımparalamıştım. Göstereyim. Tekrardan bir ayar yapayım. Bakın. Hatta buradan çekeyim. Hani beni şöyle. Hı. Bunu ben yönüne hala alışamadım. Şöyle yapalım. Bu hızlı yapışkanın markası B G C marka. Japon yapıştırıcısına benziyor. Sonra e, şu botu aldığım şeyin içerisinden çıkan e, şu açık renkli şeyi kullanacağım. Hızlı yapayım da. Bu koyu renk. Ama gene de her şeyi görün. Birinci bölümden unutmuş olabilirsiniz. Bunu yapmıyoruz. Şunu yapıyoruz. Şimdi bunun ölçüsü nedir? Şöyle bir ölçü. Biraz dışarı taşsın. Biraz da buradan. Şu kadar bir yama yapmayı planlıyorum. Şimdi ben bunu düzgünce bakayım. Şöyle yapayım. Şuradan keseyim. Şöyle. Tam kare olacak şekilde. Bu bayağı sertmiş. Hı. Şimdi yakışıklı olsun diye şöyle biraz güzelleştiriyoruz. Keskin köşe kalmaması daha iyi. Şöyle bir şey yaptım. Şuraya yapıştıracağım. Botun pütürlü yüzeyi böyleymiş. Pütürlü yüzeyi üstte kalacak. Pütürsüz yüzeyi altta kalacak. Şimdi bunu alıyorum. Japon yapıştırıcısı gibi Japon yapıştırıcısı gibi sadece yanlara sıkacağım. Neden? İçeri sıkarsam içine kaçabilir. Hı. Şöyle. Şimdi bastırmıyorum. Sadece kimyasalı yayıyorum. Size hemen sonuca e, ulaştıracağım. Yani ilgilenenler izlesinler, ara verme, şey yapmasınlar. Tam böyle. Ve bu arada değerli bilgiler vereceğim size. Biraz taştı. Taşsın. Bastırıyorum. yirmi saniye bastırın diyorlar. Ee, şişirdikten sonra hemen şimdi şişireceğim zaten. Şişirdikten sonra hemen test ediyoruz. Evet, yapıştı gibi. Biraz fazla sürdüm korkumdan. Az sürdüğüm yerler daha çabuk kurudu. Değerli bilgilere gelince arkadaşlar, şöyle diyeyim, e, yamalı bottan korkmayın arkadaşlar. Yamalı bot yamanın olduğu yerden asla vermez. İyi yamandıysa. Yamanın harici her yerden verebilir. He, ama tabii bir <laughs> yamalı bir bot, ikinci el bir bot alıyorsanız da e, yamasızdan yamalıya aynı parayı vermeyin. Yani yamalı bota daha az para verin. Çünkü sonuçta başına ne geldiğini bilemiyorsunuz.
Esasında işkence olsa, işkenceyle preslenip şöyle bir yirmi saniye sıkı sıkıya şey olsa çok daha iyi olur da. Bu bir deney arkadaşlar. Yani sonuçta ben de bir botçu değilim. Sizlere yol göstermeye çalışıyorum. Bu arada kendi botumu <laughs> adam etmeye çalışıyorum. Ah, pardon. Şimdi göreceğiz. Hemen e, sabunlu bir bez gibi bir şey getireceğim. Şişirirken e, çok zaman almasın diye ya da şöyle e, yapayım. Hiç e, aynı düşündüğüm gibi e, yine ara vermeyeyim. O arayı hızlandırırım. İnşallah telefonumun hafızası da yeter. Şimdi ara bölmeleri falan da e, kaçırdı. Herhalde yirmi saniye olmuştur. Evet. E, olduğunu ümit ediyorum. Şimdi geniş açıya alacağım ve şişireceğim. Şuraya koyayım. Evet. Siz de benim şişirmemi izleyin. Mikrofonu teknede unutmuşum. Tripodu teknede unutmuşum. Allah'tan D J I buradaydı da. Hiç olmazsa şu an size D J I ile çekim yapıyorum. Orta katmanı şişirmeyeceğim. Gerek yok. Ee, kapıları kapatayım. Çünkü e, ara bölmelerde kötü olduğu için buradan şişirdim. Hepsi şişecek anlamına geliyor. Hoppa. Güzel. Bakalım amatörce nasıl olacak?
Olmazsa sökeriz, bir daha yaptırırız. Bu sefer sıkıştırmalı yaparız. Ha, bu arada botun altında katlanma yerinde de bir kaçak var ama bizi bağlayan kısım bu kısım. Bir sabunlu şey yaparız, bakarız. Yani derseniz ki e, yamalı bot alır mısın? Alırım. Yani ama yamasına, yamasını kontrol eder, öyle alırım. Çok ilginç. Herhalde bu taraftaki iki bölümü şey yaptı. İyi, bu arada ben de sizden beraber bazı şeyleri de test etmiş oluyorum. Artık like'ları ve güzel yorumları hak etmişimdir umarım. Sizden ricam, videomu her izleyen şu anki düşüncesini bana yazar mı? Hava kaçıracak ya, ya, yaptığımız yamadan. Hava kaçıracak ya da kaçırmayacak. Rica ediyorum. Şu an ben de çok düşünüyorum. Aşağıdaki komşu diyecek ki lokomotif mi çalışıyor? Ne oluyor aşağıda? Yukarıda.
Bir yerden kaçak var. Kaçıyor. Bakın arkadaşlar. Benden değil. Şöyle yapalım. Buradan. Burayı yapıştıracağım. on altı dakika olmuş. Haşatım çıktı. Şöyle yapalım mı? Ee, tamam öyle yapalım. Dur. Ee, düşünürken e, karar kıldım. İyi kötü şimdi bunda hava var. Tamam mı? Hemen bir e, böyle köpüklü bir şey yapıp geliyorum.
Evet. Yaptım. Hani en azından bizim yaptığımız yerin sağlam olup olmadığını görebilmeniz için şöyle yaklaştıracağım. Evet. Evet, yorumları alalım arkadaşlar. Şimdi botun içerisinde iyi kötü hava var. Tamam mı? Şimdi ben bunu biraz şey yapayım. Havuzlandırma yapayım. Şöyle. Evet. Evet. Ne diyorsunuz? Yaptık galiba biz bu işi. Hani aklınıza bir şey gelmesin diye şöyle biraz açayım. Bakın. Arkadaşlar bu iş tamam oldu. Botunuz yırtıldığında patladığında korkmadan cart diye yapıştırın. Ama lütfen e, ilk düşüncelerinizi bana yazar mısınız? Kaçıracak ya da kaçırmayacak düşüncelerinizi. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Lütfen lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben şimdi o parmağımın girdiği yeri yapıştıracağım. Ondan sonra birkaç tane ayağımın altına altına rüzgar <laughs> geliyor. Bir yerden daha kaçak var. Bakacağım. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videoyu like like, güzel yorumlar atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Evet arkadaşlar. Videoya ek yapacağım. Mecburen. Bakın. Havayı verdim. Şöyle göstereyim. Bakın. En ufak bir şey yok. Kaçak yok. Şuraya parmağımın girdiği yere hemen yapıştırdım. Oradaki çirkinliğe aldanmayın. E, bot temizleyici kimyasalları var. Ondan yaptığınızda oradaki o pisliği alabiliyorsunuz. Şurada bir yerde kaçak var. Onu bulacağım. Onu kapacağım. Yani bunu göstermek istedim. Tabloyu altına koydum. Bir tablo oynadık botla. Ama bizim netice olarak burası tamam. Şimdi nereden kaçırıyorsa kaçakların hepsini tespit edip oraları yamayacağım. Ondan sonra şu aksesuarları yapıştıracağım. Şunları. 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 Demin tıs diye ses duyuyordum zaten.
Bunları falan yapıştıracağım. Yani bu işin sonunda ben tabancalı tabancayla bunları yapacağım da şu şey yapışkanı size göstermek istedim. Bu iş buraya kadar arkadaşlar. Yani yaptığımız işi sonucunu sizle paylaşmak istedim. Olay oldu. Şimdi bundan sonraki videolarımda da şu aksesuarları yapıştıracağız. E, botun genel anlamda nerelerden kaçırıyoruz orayı tespit edip onları yapıştıracağız. Ama sonuçta şu an oldu. <laughs> Görüşmek üzere. Son aşamada e, sağ sancak tarafında altta minik bir delik daha vardı. Onu da tıkadım. Onu biraz aceleye denk getirdim. Şu uç kısım bakın. Uç kısım kapanmadığı halde kaçak yok. Şey yapacağım, bunu hafiften kanıtaraktan kimyasal süreceğim, yapıştıracağım ama burada kaçak yok. Oldu yani. Şimdi bundan sonraki videolarda takip edin. Bu aksesuarların yapıştırılma şeklini göstereceğim. Bunları yapıştıracağız. Bunları yapıştıracağız. Bunları yapıştıracağız. Şunlar her yerine artmış. Şey attı yani, öyle söyleyeyim. Hatta gerekirse şöyle planlıyorum. Şu aksesuarların hepsini tamamen söküp bunu da çıkartıp buradan komple bir e, kaplama düşünüyorum. En azından buraya oturanın poposu yapışmaz. Ama önce ek yerlerini sağlamlayacağım tamamen. Son durum, şimdilik son durum bu.